Bazı fideleri <laughs> evet, bazı fideleri tam zamanında dikmişiz. Dün dikildi. Dün akşam iyi bir yağmur yağdı. Tabii bereket gözüyle bakıyoruz biz. Afet olmadıktan sonra. Güzeldi, güzel bir yağmur yağdı. Dikilen ürünlere iyi gelecek. Evet. Umuyoruz tabii yani doğaya bir şey demiyoruz. Doğa ne derse o olur. Bir emek veriyoruz. Büyük çiftçinin hali bu biliyorsun. Ekiyor, biçiyor. Bir kasırgadır, fırtınadır. Bütün hepsi gidebiliyor emekler. Yani toprakla uğraşan da bu var maalesef. Biz de bunu küçük çaplı yaşıyoruz. İşte çiçek dikiyoruz. Çiçeklere bakıyoruz. Tavuklar serbest kaldığında üstüne çıkıyor. Kediler geldiğinde deşiyor. İşte ürün dikiyoruz. Kediler geliyor. Köpekten kaçayım derken ya da kedi tavuğu kovalarken bahçenin içine giriyorlar. İşte bir taraftan tavukları bahçeye girmeme yönünde ikna etmeye çalışıyoruz. <laughs> Zoraki yerlerini büyüttüm. Onu da bu sene biraz düzelttim. Çünkü uçuyorlar yani tavuklar. <laughs> Yapıyorsun yapıyorsun uçuyorlar. Boyunu yükseltince şimdi uçamıyorlar. Bahçeyi en azından ondan kurtardık gibi. Ama kedilerle ilgili sorunumuz var. Malum kızgın dönemleri şimdi. Arıyorlar. Bir de toprak sürüldüğü için yumuşak toprak arıyorlar. Hepsi burada. İşte dikim sırasında onları artık nasıl şeyler koruyacağız bakalım. Bugün yağmurlu efendim. Cennetimde bugün yağmur var, bereket var. Evet. Onun için hasta da olmamamız lazım. Delikanlılığın da anlamı yok. Kılık kıyafetimizle ilgili. <laughs> Dün soyunduk, dökündük, üzerin çıplak, yaz gibiydi hava. Millet de sanacak ki Can denize gitti, yandı. Değil efendim. Güneşin altında toprakla uğraştık. İşte korumak lazım. Bugün de yağmur var. Hava kapalı. Sanırım 1-2 gün böyle olacak. Ama bize bereketli gelecek. Evet. Umuyorum ki diktiğimiz ürünler bize sevgiyle ürünlerini verecekler. Değil mi? Hadi bakalım. Hep birlikte bekleyip göreceğiz bakalım neler üreteceğiz. Hoşçakalın.